Arkadaşlar iyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz. Yeni bir yayında tekrar birlikteyiz. Hoş geldiniz. Bugün endeks e, geri mi çekildi? Var mı bir sıkıntı? Sıkıntı var mı? Evet, yükseklerden hisselere girmediniz inşallah. Düzeltme vardı. Dün iyi görünmüyordu pek. Düzeltme vardı. yüz otuz, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi beş bahsetmiştik. İnşallah yüksekten girmediniz. Alırken acele etmeyin demiştik. Demiştik. Ee, peki arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, öncesinde bugün bana e, takip listemde kazandıranlardan ufaktan bir başlayayım. Carrefour Saha'yı takibi almıştım arkadaşlar. Bölünmüştü zaten. yüzde on yaptı. Penguen Gıda yüzde altı, Kuyas yüzde beş, Oylum yüzde dört nokta seksen bir, e, Şeker Finans kiralama yüzde dört, e, Beşiktaş iki elli, Fener'e eklemeyi unutmuşum. Fener de vardı ama Eklemeyi unutmuşum. O da desteklerindeydi. Yakındı. Dün hatta bir arkadaşımız sormuştu. Güler Yatırım Holding yüzde iki civarı. Tat Gıda yine yüzde iki civarına yakın bir seviyede yükseliş yaptı arkadaşlar. E, takip listemdeki hisseleri biliyorsunuz ki sizden gelen hisselerin analizlerini, destek seviyelerini, kötü seviyelerini sabırla bekleyip daha sonra takibi aldığım ve takip ettiğim hisseler arkadaşlar. Bu hisselerin çok bir zararı olmaz. Niye? E, destek, kötü desteklerinden temin ediyorum. Tabii bu şu, şu anda bunlar yükseldi. Bunları ben örnek olarak gösterdim size. E, yatırım tavsiyesi veya daha fazla yükseleceği gibi bir durum söz konusu değil. Ben şu anda bilmiyorum. Analizlerini tekrar güncellemek gerekiyor, bakmak gerekiyor. Hatırlamıyorum daha doğrusu ama demek istediğim şu. Yani e, kötü seviyelerini beklerseniz hisselerin zaten ondan sonraki düşüşler endeks kaynaklı olabilir. Fazla can yakmaz. Ama siz tutup e, yani en çok can yakan şey nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Hisseleri direnç seviyelerinde almak. Onlar kısa sürede çok can yakar ama endeks geri çekilmelerinde hani naif düşüşler olur, satış fırsatı verir vesaire gibi durumlar olur. E, yani desteğinden almanın her türlü avantajı var. Sen e, örnek veriyorum bugün en kötü desteğine parasını ayırıp beklediğin bir hisse varsa o hisseyi kötü desteğinden aldığın zaman bu herhangi bir X hisse olabilir. Endeks bile düşse o hisse sana satış fırsatı verir. Yani paranı kurtarırsın, zarar etmezsin. Onu demeye çalışıyorum. O yüzden sabır çok önemli arkadaşlar. Sabır çok önemli. Evet. Hepinize ben birer e, tespih alacağım sabır çekin diye. Sab- sabır çeke çeke borsayı oynarsınız artık. Evet. Yani e, sabır gerekiyor arkadaşlar. Bir şekilde kendimizi ona adapte etmeye çalışmamız lazım. Şimdi e, yüz kırk bir kullanıcıyla başlamışız yayınımıza. on dokuz beğeni var. Beğeni atan arkadaşlarımızın elleri dert görmesin diyerekten yayınımıza geçelim arkadaşlar. E, şimdi endekste neler olmuş onlara bir bakalım. Neler olabilir? Yarın ne görünüyor? Daha mı zayıf? Daha mı kötü olacak? Yoksa düşebileceği yerleri var mı? Bir bakalım onları bir e, aramızda bir e, o konuları bir netleştirelim. Bir bakalım şöyle. Evet, e, düşüş görünüyor. E, yani daha fazla düşüş yapabileceğine dair bir emare aldım ben ama e, bir bakalım, bir değerlendirelim. E, evet. E, bugün sıkıntı büyük demiş Boza kardeşimiz. Sıkıntı büyük. E, hocam bir kısım stop loss ile alttan topladım hocam demiş. Şimdi analiz yapacağız. Analizlerde belli olacak arkadaşlar. Eğer endekste eğer bir problem varsa acele etmeye gerek yok. Düşen endekste hisseler her zaman alım fırsatı verir arkadaşlar. Yani bozuk piyasada hisseler her zaman alım fırsatı verir. Yani merak etmeyin. Giden de döner yani. Giden de dönebilir. Ee, yani biraz temkinli olmak lazım bu ara. Yani sonuçta endeks bir kere böyle bir aşağı kayar gibi oldu. Performans da zayıfladı. E, dolayısıyla ne yapmak lazım? İşin başındayken, işin başındayken daha bir şey olmadı. Daha bugün düştü. İşin başındayken onun önlemini almak lazım yani. Evet. E, olabilir. Ufak tefek zararda da olabilirsin. E, yani işin başındayken önlem almak önemli. Endeksin bu düşüşlerinde önemli olan paranı muhafaza etmek. E, elindeki sermayeni muhafaza etmek. Niye? Bir sonraki yükselişte o parayla devam edebilirsin ama burada paranı bitirirsen E, bir sonraki yükselişte zararını kurtarmaya çalışırsın. Olay o olur yani. Farkı olur. E, şimdi bir bakalım yüz endeksi ne görünüyor? <clears throat> yüz yirmi sekiz beş yüz dedik. Bak gördün mü? Gelmiş yüz yirmi sekiz üç yüzlere gelmiş. Ama e, biz endekse ne demiştik? Hemen bir hatırlayalım dünden. E, yani çok e, şey kötü seviyeleri vardı yani. Kötü seviyeleri vardı. Bir bakalım. Şunları bir kopyalayayım. Şuraya başa bir alayım. Evet. Endeksin arkadaşlar yüz otuz altta yüz yirmi beş, yüz yirmi üçlere kadar gelebileceği bir seviyesi vardı. Bir de burada yüz yirmi eklemiştik. Burası çok kötü, fena seviyelerde. Bir bakalım ama e, bakacağız şimdi. yüz otuz dörtleri kıramadı. Üstünde kapanış yapamadığı için ne dedik? Her zaman aşağının bu düzeltmeleri yapabilir dedik arkadaşlar. Bunu yeni söylemedik. Dedik ki yüz otuz dört, yüz otuz beşin üstüne atmadığı sürece şu banda giremez. Bakın burada da bir boşluk bırakmıştık. yüz kırk bandına. Giremezse her zaman düzeltme yapabilir dedik arkadaşlar. Buralar artık biraz e, temkinli bölgeler dedik. O yüzden e, fazla yüksekteki hisseler e, pek e, sıkıntı çıkartabilir dedik. Fazla ilgilenmeseniz iyi olur dedik. E, peki. <clears throat> Şimdi yüz otuz, yüz yirmi beş, yüz yirmi üç yazmışız zaten ya. Bir de yüz yirmi varmış yani. E, bunları yazmışız. Bir bakacağız. Şimdi e, endekse bir dolar bazına bir bakalım ne görünüyor. Ben zayıf gördüm ama yarın da düşüşün devamı olabilir gibi. Bir bakalım. Evet. Evet arkadaşlar burayı kırmış. Burada bir desteği vardı bunun hatırlıyorsanız. Burada kaymış biraz. Grafikler değişiyor işte arkadaşlar. Sürekli değişiyor. Ee, burada bir desteği vardı. Şu yukarıda olması lazım biraz. Evet. Burada desteği varmış. Burayı kırdı arkadaşlar. Burası çok güçlüydü. Burayı kırdı. Kırdı, aşağı doğru geliyor işte. Bakın burayı da kırmış. Zayıf da görünüyor. Zayıf da görünüyor. Ee, o zaman önlem almak lazım işte aşağıya gelecek gibi. Biraz daha geri çekilebilir. Biraz daha, biraz daha geri çekilebilir. İşte e, destekteki yataya geçtiği zaman endeks biraz yavaşladığı zaman düşüşü. Orada e, tepki yükselişi yapar. E, yüz otuz endeksin dışındaki hisseler satış fırsatı da verir ya da kar da ettirir. Yani, yani görüldüğü gibi endeks bugün düştü. Takip listemdeki e, birçok hisse kar ettirdi. E, şey de var tabii, bunların dışında da kar ettirenler var. Şimdi arkadaşlar zayıf görünüyor ya. Zayıf görünüyor. Nereye kadar geri çekilir? Biz ona bakalım bence. Biz artık bu saatten sonra e, nereden e, dönebilir? Oraya bakalım. Evet. Endeksin zaten böyle bir seviyesini çizmiştik. Aşağıda yüz yirmi mi demiştik şuraya? Evet. Buralar yüz yirmi idi. Oraya kadar gelebileceğinden bahsetmiştik. Yani şu anda da zayıf görünüyor arkadaşlar. Burada kırmış mı burayı da? Burayı da kırmış herhalde.
Kırmış gibi, evet. Burası çok güçlüydü. Burayı kırmış. Burayı kırdıysa işte o sıkıntı. Ee, evet, bir bakalım şöyle. Bir de altın bazında da bakacağım. Dolar bazında zayıf görünüyor. Çok dikkatli olmamız lazım bu ara. Çok temkinli olmamız lazım. Evet, burada destekleri var. Bakın burada destekleri var. Burada da desteği varmış ama tam da böyle desteğin altında kalmış ama performans zayıf. Yani aslında buralar destek. Şu, şu anki seviyeleri bile destekli taraflarında. Ee, ama bakın buradan birkaç yer e, burayı teyit ediyor. Herhalde bu e, şeyden dolayı arkadaşlar, virüsle ilgili hani bazı şeyler çıktı ya, sokağa çıkma yasağı falan. Ondan dolayı bir psikolojik satış e, diye düşünüyorum ben. Niye biliyor musunuz? Dolar da düştü. Yani küresel bir şey var ya. Küresel bir şey var. Dolar da düştü çünkü. Ee, Dow da düştü. Dow. Dow endeksi de düştü yani. Bugün düştü, hepsi düştü. Yani her şey bir anda düştü. Olduğu gibi her şey geri çekildi. Öyle diyelim. Evet. E, dolayısıyla e, küresel olduğu için işte o tip durumlarda biz biraz e, etkisiz kalıyoruz arkadaşlar. Valla destek de görünüyor da zayıf görünüyor arkadaşlar. Bakın burada destek de görünüyor. Zayıf görünüyor ama e, aşağılara bence önlem alınsa fena olmaz. Dediğim gibi arkadaşlar, endeksin düzeltme yapabileceği yerler belli. Şu anda yüzde beşe kadar diyor mesela. Ha, yüzde beşi göz ardı edemeyiz. Oraya kadar gelebileceği bir yer var. Şimdi hisselerden de belli olur zaten. Hisselere de bakacağız ya. Orada zaten birçok hissede böyle bir düşüş varsa sıkıntı olur. Bakın yüz yirmi yani görünüyor yüz yirmi birler. Zaten yazmışız arkadaşlar yüz yirmi bir, yüz yirmi. Yani oralar e, en kötü seviyeler ama e, bakacağız. Gün içinde de bakmak lazım buna. E, şurada bir desteği var. Burası nereye denk geliyor? Burası çok güçlü işte. Burası kaça denk geliyor? Bir bakalım şuna. Biz niye sıkıntı yaşıyoruz biliyor musunuz? Her şey düşüyor çünkü. yüzde dört, dört buçuğu veriyor arkadaşlar. yüz yirmi iki beş yüzler diyor. yüz yirmi iki beş yüzler diyor ama e, şurada bir güzel bir alıcısı var. Burada da spekülatif evet hareketi var. Yani bakın buraları veriyor. Burası çok güçlü. Buradan sonra şurası çok güçlü. Burası da arkadaşlar yüz yirmi beş, yüz yirmi iki buçuk. Oralar arkadaşlar. E, bence e, evet dikkatli olmakta fayda var. Hemen bütün paramızı düştü diye hisse girmek pek doğru olmayabilir arkadaşlar. E, zayıf görünüyor. İnşallah buradan bir yerden dönecek. Düzeltme zaten bekliyorduk biz bunu. Düzeltecek. Daha sonra yoluna devam edecektir endeks arkadaşlar. Ama şu anda düzeltme. Evet, düzeltme de şu anda maalesef korktuğumuz işte ufak ufak e, düzeltmeler gelmeye başladı. Şimdi e, endekse bir de e, altın bazında da bir bakalım.
Evet, altın bazında da zayıf görünüyor arkadaşlar. E, altına göre kıyasladığım zaman yine zayıf görünüyor. E, şurada bakın e, görüldüğü gibi burada altın bazında, ha buraya yanaşmış bu ama. Buraya, buralara yanaşmış. Bakın buralara gelmiş yani. Şuradaki e, trende girmiş. Orada spekülatif son bir atak yapmış. E, ben öyle anladım. Burada da işte aşağı doğru gelmiş arkadaşlar. Ya şurada bir e, şaibeli bir durum var. E, zayıf görünüyor ama şurada da bir şaibe var arkadaşlar. E, burada da bir destek var ama bu destekten belki tutunur. Yani şurada hemen bakın çizeyim onu da. Zayıf görünüyor ama aldatıcı olabilir. Hemen şurada altında bir destek var. Oradan tutundu tutundu. Tutunamadı arkadaşlar. E, dediğim gibi yüz yirmi beşler, e, yüz yirmi iki buçuklara kadar gelebileceği, yani zaten yazmışız yüz yirmilere kadar kapasitesi var endeksin. Yani gelebilme, düzeltme yapabilme seviyesi var. Ona göre işte paranızı yüz yirmilere kadar ayırabilirsiniz mesela. Yani endeks aşağı geliyorsa alım fırsatları da veriyor. Yani alım fırsatı aynı zamanda o. Ee, öyle durumlar görünüyor. Yukarıda ileride yükselişi var da şimdilik e, düzeltmesine herhalde e, biraz daha zayıf görünüyor. Ya zayıf oldu aşikar zaten de. Onu tartışmaya gerek yok. Yarın için zayıflık var. Ee, ileride yükselişi olsa da düzeltmenin önlemini almak lazım gibi gördüm ben. Evet. Ee, çok söze gerek yok. Biz hisselere bakalım. Hisseler ne yapmak istiyor bence. Hisselerin destek seviyelerine bakalım. Kötü seviyelerine. Bellidir onlar yani. Nereye geleceği bellidir. Endeks bazında bakalım. Ee, ona göre hareket edelim. Çünkü dolar yanıltır bizi. Dolar da düşüyor çünkü. Dolara da bir göz atalım. Evet. E, görüldüğü gibi arkadaşlar burada bir desteği var. Burada eğer kırarsa, altın bazında kırarsa burada da yine e, gelebileceği bakın seviyeleri var yani. Aşağıda gösteriyor. Ha, altında şöyle bir durum var yalnız. Biz çok mu aşağı çizmişiz onu? Altında şöyle bir durum var. Burada bir desteği var. Bakın buradan tutunabilir. Şöyle bir desteği var. Burası da kesiyor. Bakın şurayı hemen çizeceğim, göstereceğim. Burada bir desteği var altın bazında. Ee, şurada da şuranın üstü olacak herhalde. Buranın üstü, evet. Buralar çok güzel. Bakın şurası. Burası. Bakalım orası kaç verecek. Bir de şurada var. Yukarıda var ama en güzeli şurası arkadaşlar. Ee, yaklaşık yüzde kaç oraya bir bakalım. Yüzde beşti bakın aynı görünüyor. Yüzde beş, yüzde altı görüyor musunuz? Yüzde beş, yüzde altı düzeltme yapabileceği kapasitesi var. Ee, her gün bakacağız artık. Yarın birazcık daha geri çekilme yapabilir. Yüzde beş, yüzde altı nereye denk geliyor? Altın bazında da yüz yirmileri veriyor arkadaşlar. Aynen düşündüğümüz gibi.
E, zaten önceki çalışmamızda yüz yirmi yazmıştık arkadaşlar. Oralara kadar kapasitesi var e, endeksin düzeltme. Oralar çok güçlü ama oranın altına düşmesi zor gibi. En kötü seviye yüz yirmi arkadaşlar. İnşallah buradan bir yerden dönecek. Dönecek de yüz yirmiye <laughs> kadar da uğrayabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. E, şimdi şey yapalım. Şimdi benim burada e, düşüncem ne olur? Hani tavsiye, yorum e, şey yapamıyorum. Öneride bulunamıyorum. Düşüncem ne olur arkadaşlar? Kârda olduğum hisseler varsa hani e, onların kârını güzelse, böyle iyi böyle kâr ettirdirlerse hani biraz biraz böyle nakite dönsem iyi olur e, gibi geliyor bana. Bir de hisse alacaksam çok acele etmeye gerek yok. Desteğine bile gelse o hisse. Şimdi endekse göre bakıyoruz ya desteklerine. E, yani en kötü desteğe bile gelse endeksten dolayı kayabilir. O desteğe kayar çünkü. Desteğe kayar. Ha, ne kadar kayar? Ya işte endeksin döndüğü yere kadar kayar. Nedir mesela? Endeks e, yüz yirmi beşe gelirse o yüz yirmi beşlik oranında kayar. Şimdi bakacağız zaten. Hisselerden de yine örnekle gösteririm ben size. Tutar endeks yüz yirmiye gelirse o hisse de bir o kadar kaybettirir ama ya kaybettirir sonuçta ama ya yine de uygun bir şekilde almış olursun. Düzeltme yapar. İleride endeks düzelince paranı kurtarırsın ya da kar edersin. Kar etmene neden olabilir ama sen burada acele etmeyeceksin işte. Bunlar fırsat işte arkadaşlar. Endeksin geri çekilmesi, hisselerin dipten alıp hem hisseyi dipten alacaksın hem endeksin geri çekilmesini de alacaksın. Ee, işte ufak ufak toplayacaksın. Aceleye gerek yok ama. Aceleye gerek yok. Ortalık sakinleşince daha güzel olur. Bir bakalım şimdi. Bir bakalım. Ee, hisselerimizden başlayalım. Ee, evet bu şekilde görünüyor. Ha, dolara bakacaktık biz, dolara. Dolara yedi seksen dedik değil mi? Zayıf görünüyor dedik dün. Ee, öyle demiştik. Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar dolar zayıf işte. yedi seksen buralarda kaldı. yedi seksende desteği var bunun. Kıramadı. Hala da zayıf görünüyor. Yani küresel bir şeyler var işte. Burada dolar da biraz oyalanabilir. Dolar da çok iç açıcı değil ama endeks biraz daha sıkıntılı bizim. Dolar en azından nötr görünüyor. Endeks bizim düşecek gibi görünüyor. Yani yüz yirmi beşlere dikkat edelim diyelim arkadaşlar. yüz yirmi sekiz, yüz yirmi beş desteklerine dikkat edelim. Ee, diyerekten ben geçeyim bunu artık, hisselerimize geçelim. İyi bir şey konuşamıyorum çünkü zayıf gördüm ya. İyi bir şey konuşamıyorum ama düzeltme işte onun boyutunu yüz yirmilere kadar düşünmemiz lazım. Aslında bana e, sorarsanız. E, ama belli de olmaz. yüz yirmi beşten bir iyi bir haber gelir, bir olumlu bir haber gelir. Belki daha erken dönebilir ama yüz yirmiye kadar bence önlem alınsa iyi olur. İçimizin rahat olması için. Şimdi <clears throat> daha sonra yükselecektir endeks canım. Yükselecektir. Düzeltmeyi bekliyor. Zaten burada düzeltme yapıyorsa endeksin yükseleceği aşikar arkadaşlar. E, yapması gerekiyordu çünkü. Olması gereken beklentimiz bu yöndeydi. Yapması iyi oldu. Düzeltme yapmasaydı o zaman sıkıntıydı. Eğer şayet düzeltme yapmasaydı hep korkuyla yaşayacaktık. Yani yükseliyor ama nereden dönecek, nereden dönecek gibi durumla karşılaşacaktık. Düzeltme yapması bir yerde de iyi yani. Evet. Peki e, şimdi <clears throat> hisselerimize geçiyoruz. E, hangi hisseden başlayalım arkadaşlar? Hangisiydi, sıra kimdeydi? Kordsa.